Önce şu benden çaldıklarını geri alacağım. Sonra da senin o sefil ve hain canını. Şunun üstünü arayın.
Bizi öldürünce kazanacağınızı sanırsınız. Ama bu cihanda binlerce kıyat, binlerce arık bukamız var. Hülagü Han'ı asla yenemeyeceksiniz.
Bizde de her haine, her zalime yetecek kara pusat var. Hülagü'ye beklediği haberleri bizzat göndereceğim. Bizden öğreneceği ise yalnız şu olacak. Hak geldi, batıl zail oldu.